FAO'nun Darı Üzerine Faaliyetleri adlı sunumunu gerçekleştirmek üzere Sayın Veysel Dönderalp'i kürsüye davet ediyorum.
Aslında hiç heyecanlı değildim ama Abdullah Müdürümden plaket aldıktan sonra <laughs> herkese nasip olmaz. Herkese merhabalar. Sayın Enstitü Müdürüm, Sayın Dekanım, Sayın Ziraat Odası Başkanım, Sayın Hocalarım, TAGEM ve Bakanlığı'nın değerli temsilcileri ve çok kıymetli üreticiler. Ben Veysel Dönderalp, Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nde teknik uzman yardımcısı olarak çalışıyorum. Eski bir TAKEM kökenliyim. Hala çok sıkı bağlarımız var ve bunu her yerde gururla da söylüyorum. Bugün burada bu işi yapıyorsam da yine TAGEM'den elde ettiğimiz kazanımlar sayesindedir. Benim sunumum çok fazla detay ve teknik anlamda ilerlemeyecek. Ben genel olarak FAO'nun çalışma prensibi ve FAO'nun darıyla ilgili yaratmaya çalıştığı farkındalıkla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Bu arada sunuma geçmeden önce de müsaadenizle çalıştayın organize edilmesi ev sahipliği adına Sayın Abdullah Müdürüme destekleri için Abdullah Müdürümün ekip arkadaşlarına, Gamze Hanım'a, Cengiz Bey'e, Köksal Bey'e canı gönülden teşekkür ediyorum. Müsaadenizle başlamak istiyorum. FAO Birleşmiş Milletler altında Dünya Gıda ve Tarım Örgütü olarak adlandırılmakta. Merkezi Roma'da, Türkiye'deki ofisi ise Ankara'da. Ankara ofisine aynı zamanda 7 tane Türkiye Cumhuriyetler de bağlı. FAO teknik işbirliği yapan bir organizasyon aslında. Bağlı bulundukları ülkelerde farkındalık çalışmaları, tarımsal problemler, kapasite geliştirme ve acilen yapılması gereken eylem planları ile ilgili bakanlıkla beraber, bakanlık işbirliği içerisinde projeler yürütmekte, desteklemekte ve farkındalık adı altında birçok bu tarz çalıştaylarında parçası olmaktadır. Ayşegül Hanım bahsetmişti, bizlerin her sene belirlemiş olduğu bir tematik konu var aslında. 150'den fazla ülke her sene 16 Ekim'i Dünya Gıda Günü olarak kutlamakta. Geçen sene 2022 yılında kimseyi arkada bırakma şemsiyesi altında daha iyi üretim, daha iyi beslenme, daha iyi bir çevre ve daha iyi bir yaşam mottosuyla yola çıkıldı. Bu seneki Dünya Gıda Günü'nün teması aslında suyun etkili kullanımı ve suyun önemi olacak.
Bizlerin bugün darıyı konuşuyor olmamızın bizim için gıda örgütü olarak iki önemli hususlarından bir tanesi bu seneki temamızın su teması olması, aynı zamanda Birleşmiş Milletler tarafından 2023 yılının darı yılı olarak ilan edilmiş olması. 2020 yılını FAO bitki sağlığı yılı olarak kutlamış. 2021 yılını meyvecilik ve sebzecilik yılı olarak kutlamış. 2022 yılını balıkçılık ve su kültürü olarak ve geldiğimiz bu senede de 2023 yılını darı yılı olarak kutlayacağız. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun Mart 2021 yılındaki oturumunda 2023 yılının darı yılı olarak ilan edilmesine karar verilmiştir. Darı ile ilgili farkındalık yaratmak, darının tanıtılması, darının üretim potansiyelinin yaygınlaştırılması, darı acaba küçük ölçekli çiftçiler için bir üretim potansiyeli taşıyor mu? Darının besin içeriği, darının besin içeriği ve gıda ve gastronomi dışında kullanımıyla ilgili acaba yakıt tüketimiyle ilgili herhangi bir alternatif ürün olarak ortaya çıkabilir mi? Bunların dışında beslenme ile ilgili problem yaşayan birçok topluluklarda da kalori ve protein ihtiyacı olarak değerlendirilebilir mi? Darının 2023 yılında darı yılı olarak ilan edilmesinin dayandırıldığı 6 tane sebep var aslında. Bu 6 sebep de aslında Birleşmiş Milletler'in kalkınma ve kalkınma hedefleriyle ilişkili. Müsaadenizle o kalkınma hedefleriyle ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Bildiğiniz üzere Birleşmiş Milletler'in 17 tane kalkınma hedefi var. 2030 yılına kadar bunların birçoğunun hedeflenmesi amaçlanmakta. Bunlar içerisinde herhangi bir tanesine dokunabildiğiniz zaman veya bunlar içerisinde herhangi bir tanesiyle ilişkili proje yürüttüğünüz veya farkındalık yürüttüğünüz zaman kendimizi aslında başarılı olarak addediyoruz. Darılarla ilgili çok enteresandı. Kalkınma hedefleri içerisinde darıların spesifik olarak tam 6 tane hedefe işaret ettiği bildirilmiş. Bunlardan bir tanesi açlığa son. Aslında açlığa son mottosunun darıyla ilişkisi çok derinden geliyor. Muhtemelen benden sonra da sunumlarında hocalarım da bahsedecek darının geçmişi ve tüketimiyle ilgili. Birleşmiş Milletler özellikle gıda güvenliğinin problem olduğu yerde, gıdaya ulaşımın çok zor olduğu yerlerde, tarımın icra edilemediği marjinal topraklarda, sulamayla ilgili problem yaşanan ülkelerde açlıkla ilgili bir problem yaşanıyorsa darının her zaman o topraklar için alternatif bir tahıl grubu olarak önerilebileceği öngörülmüştür. Bir sonraki Sürdürülebilir hedefler içerisinde sağlıklı bireyler hedefimiz var. Sağlıklı bireyler darılarla ilişkisi de darıların bahsedildiği üzere glutensiz olması, besin içeriğinin çok yüksek olması, B vitamini, mineraller bakımından zengin olması, aynı zamanda demir tüketebileceğiniz, demir alabileceğiniz alternatif bir ürün olması. Bunların dışında çölyak hastalığıyla ilgili tabii darıdan yapılabilecek ürünlerin onların hayatına dokunması ve aynı zamanda şu an çok popüler olan diyet gündeliklerinin de bir parçası olduğunu biliyoruz. Bir sonraki kalkınma hedefi insana yakışır iş ve ekonomik büyüme. Buradan amaçlanan hedef ise darı şu an tahıl grubu içerisinde, bütün tahıllar içerisinde %3'lük bir üretim potansiyeline sahip. Ya bir arpa, bir buğday ve bir pirinç kadar popüler değil bugün belki ama bu hedefler koyulurken bugünden ziyade yarınlar için aslında belirleniyor. Darının yarın arpa, buğday, pirincin popülaritesinin azalacağını düşünmüyorum ama onların üretimiyle ilgili herhangi bir problem ve aksaklık yaşanması durumunda darılar acaba alternatif olarak gene çiftçilerin kendi bireysel ekonomik özgürlüklerinin devam edilmesi için kullanılabilir mi mottosuyla birleştirilmiş. Sorumlu tüketim ve üretim, bu da gene aslında bizim çok yakın zamanda Rusya ve Ukrayna arasında başlayan çatışmalarla buğday kriziyle ilgili bir hedef. Ola ki benzer bir durum yaşanır ve insanların o çok temel tahıl gruplarına ulaşımı engellenirse her zaman darılarla ilgili bir potansiyelin sıcak tutulması aslında hedefleniyor. İklim eylemiyle ilgili bir hedefimiz var. İklim eylemiyle ilgili hedef zaten malumunuz darılar kurak alanlarda yetiştirilebilen, çok fazla su ihtiyacı, su tüketimi olmayan, aynı zamanda bildiğim kadarıyla çok fazla bitki koruma ürünleriyle de şey yapmıyorsunuz, üretmiyorsunuz. Hem toprak yapısını korumuş oluyorsunuz, hem aslında tarım yapılamayacak toprakların tekrar tarım yapılabilecek hale getirmiş oluyorsunuz. Atıl durumda olan arazilerin su kaynağı olmayan, suya ulaşımı olmayan birçok bölgenin de özellikle iklim değişikliği, küresel ısınma ve iklim değişikliğinin çok daha sert hissedileceği günlerde, suya ulaşımın belki de mümkün olmayacağı günlerde her zaman için darıların gündemi sıcak kalacak. Son hedefimiz ise bizim hedefler için ortaklıklar. Tabii sadece üretimi ve aile çiftçiliği, küçük çiftçiler veya yeni tarımsal araziler üzerinde darı ekerek onları tekrar kazanmakla ilgili şeyler söyledik ama darılar aynı zamanda gastronomik olarak da çok büyük öneme sahipler. Darılar ve darıların unundan elde edilen bir sürü gıda ürünü şu an aslında Birçok yerde ben de şahit oldum. Raflarda yerini almış. Bunun dışında gastronomik özelliği dışında aynı zamanda tıbbi tarafı da araştırılmaya başlamış. Bu yönde ciddi araştırmalar var. Özellikle kan basıncının düzenlenmesi, kalp hastalıkları vesaire gibi hastalıklar için darının bu yönü de ele alınıyor. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü küresel çapta darı ile ilgili çok fazla çalışma yaptı. Birçok çalışma darının aslında potansiyelinin, gastronomik özelliklerinin alternatif olarak üretilebilecek bir tahıl ürünü olmasıyla ilişkili. Onlardan çok fazla detaya girmeden birkaç örnek vermek istiyorum. Mesela Suudi Arabistan'da yapılan bir konferansta yağmurla beslenen tahıl grupları adı verilen bir konferansta en çok dikkat çeken gene darı grubu olmuş. Buna benzer bir çalışma, darıların gastronomik özelliklerinin ön plana çıkarıldığı bir sergi çalışması yapılmış Amerika Birleşik Devletleri'nde. Darının kullanımları, gastronomik tarafı ve darının besin içeriğiyle ilgili. Darı Afrika için çok önemli bir tahıl grubu. Afrika'nın birçok ülkesinde darı ile ilgili çalışmalara denk gelmeniz mümkün. Ben onlardan sadece bir tanesini aldım. Zimbabwe ülkesinde darı ile ilgili uluslararası bir çalıştay gerçekleştirilmiş. Burada verilen bütün mesajlar aynı, o yüzden çok detaya girmiyorum. Darının potansiyeli, darının besin içeriği, darının alternatif bir ürün olarak artık konuşulması, üretiminin yaygınlaştırılması üzerine mesajlar. Hindistan çok önemsiyor darıyı. Onların zaten çok uzun yıllardır kültürlerinin bir parçası. Öyle ki zaten Küresel Darı Konferansı'na 100'den fazla ülkenin katıldığını yapmış oldukları haberlerde bildirmişler. Amerika aynı şekilde Amerika'nın Sorgum Birliği diye bir birlik adı altında birçok sorgum faaliyeti yaptığını öğrendim. Beni şaşırtan bir şey oldu. Bir sorgum birliği kurulmuş. Bunun dışında gene Afrika'da darının üretiminden sonra gelişmiş pazar fırsatları ve insanların refahı için darıların hasat ve sonrası sürdürülebilir yöntemleriyle ilgili de bir başka çalışma. Biz FAO Türkiye olarak ne yapıyoruz? Bugün aslında meşaleyi buradan yaktık. Tekrardan bu vesileyle hem müdürümüze hem enstitü çalışanlarına teşekkür etmek istiyoruz. Bizim bugün burada yapmış olduğumuz çalıştayda demin göstermiş olduğum hikayeler ve çalıştaylar gibi muhtemelen Birleşmiş Milletler'in en üst yerlerinde yerini alacaktır. Biz yarın İzmir'de başka bir darı etkinliğine katılacağız. İzmir'deki etkinlik de darının gastronomik yönlerinin ortaya koyulmasıyla ilgili bir etkinlik olacak. Daha sonra 2 Ekim'de Darıların tarım ve gıda bakımından potansiyeli ve geleceği üzerine yine TAGEM'e bağlı Tarla Merkez Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü bünyesinde geniş kapsamlı bir çalıştay yapmayı düşünüyoruz. Hindistan Büyükelçiliği'nin katılımı, gene BATEM'in değerli araştırmacıları, birçok paydaşla final yapmayı düşünüyoruz. Bu arada şöyle bir hikayemiz var. 2023 yılı Uluslararası Darı Yılı ilan edildikten sonra FAO çatısı altında bir sürü aktiviteye imza atıldı aslında. Fotoğraf yarışmaları düzenlendi. Eğer fotoğrafa merak olanlarınız varsa darı ile ilgili çekmiş olduğunuz bir fotoğrafı şeyden sonra arada nasıl yükleyeceğinizi söyleyebiliriz. Darıdan yapılan yemeklerle ilgili birçok yarışma düzenlendi küresel çapta ve bu çalışmalar içerisindeki belki de en kıymetli çalışmalardan bir tanesi dünya genelinde darıyla ilişkili darı üreten, darının darı hayatına mal olmuş insanların hikayesinin yayınlandığı bir platform. Bize de böyle bir şey geldiğinde darı üreticileriyle ilgili bir arayış içerisindeyken Alper Bey'le tanıştık. Alper Bey'le bir Antalya gününde. Kendisi 7-8 senelik bir darı üreticisi. Yola çıkış hikayesi de dışarıdan, yurt dışından gelen darıların kuşlarını hastalandırması üzerine kendi darısını üretme fikriyle yola çıkıyor. Ciddi anlamda bir darı üretimi var, profesyonel bir darı üreticisi. Hikayesi aynı zamanda sadece kuşlara yem olması adına darı üretmek değil, eşini de aslında bunun bir parçası yapmış. Eşi de darıların gastronomik tarafıyla ilgileniyor. Bu hikaye çok beğenildi ve geçtiğimiz birkaç gün içerisinde Birleşmiş Milletler'in İnsan Hikayeleri, İnsan Kahramanları kısmında da yayınlandığı bizlere bildirildi. Şu an için bizim FAO Türkiye olarak çalışmalarımız bu yönde. Bugünkü çalıştayı güzel bir şekilde tamamladıktan sonra darısı diğer çalıştaylara dilerim. Ben sabrınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ev sahipliğiniz için Abdullah Müdürüm, Cengiz Müdürüm, tekrardan sizlere teşekkür ediyorum. Saygılar.